Rüyada devlet başkanı görmek ne anlama gelir? Rüyada görülen devlet başkanı olumlu rüyalar arasındadır. Hayırlı sonuçlar, güzellikler elde etmeye, maddi manevi sıkıntıların sona ermesine işaret eder. Rüyada devlet başkanı görmek, yapmış olduğu işlerde başarılı olmaya, maddi manevi makamının artmasına delalet eder. Rüyada devlet başkanı aynı zamanda kişinin çok uzun zamandır yapmak istediği ancak maddi sıkıntılardan dolayı fırsat bulamadığı işlerinin tamamlanmasına, manevi hayatının yerine gelmesine delalet eder. Bol kazanç elde etmeye, borçları ödemeye, rahatlamaya işaret eder. Rüyada bir öğrencinin devlet başkanlığı görmesi ise bu öğrencinin okulda başarılı olmasına, güzel bir işe girmesine delalet eder. Devlet başkanıyla konuşmak ise rüyada rahatlamaya, yeni işlere teşebbüs etmeye, yeni işe girmeye delalet eder. Rüyada devlet başkanını misafir etmek ise rüya gören kişinin maddi manevi sıkıntılarının ortadan kalkmasına işaret eder. Rüyada devlet başkanı yürürken görmek ise maddi olarak kayıp yaşayacağı bir durumdan uzak bulunmaya delalet eder. Rüyada devlet başkanı görmek, bekar kimse için hayırlı bir kısmetinin açılmasına, evlenmeye işaret eder. Rüyada devlet başkanına yakın görmek ise kendisini yapılan zulümlere ortak olmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.